Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sizlerin sevdiği bir artık serimiz oldu yani kanalda. Halı saha maçıyla <laughs> sizlerleyim. Bugün ne yapacağız? Çok bekliyorsunuz bu maçı. Büyüklerle maç, büyüklerle maç dediniz. Şu anda bugün bizden yaşça büyük insanlar şu anda maç yapacak. Hatta bunlar bir takım değil mi? Yanında yine Cengiz var zaten burada.
Merhaba arkadaşlar.
Umut abi de var burada. Umut abi de hakem olacak bugün.
Aynen.
O da hasta hasta geldi.
Hasta hasta bu arada. Adam 10 dakikada bir şey içecek.
Bu arada bizim takımda ben varım, Cengiz var, başka kim? Rüya Futbol var.
Bir de Musa var.
Musa var, bir de Benra var bu Acun abinin ekibinden.
Çok efsane kaleci bu arada abi.
Kalecimiz o. Karşı takımda Kulüp Vuruş adında bir takım herhalde.
Aynen.
Instagram takımı, o da Metospor tarzında bir takım.
Hiç kimse Metin Süpürge gibi olamaz da.
Evet, oraya o ayrı bir konu da.
<laughs>
Biz de böyle arkadaşlar maç yapacağız. Kendi arkadaş grubumuzdan bir takım şey yaptık yani.
Eğlence amaçlı yani.
Aynı eğlence amaçlı. <clears throat> Öyle arkadaşlar, yavaş yavaş şimdi maça geçeceğiz. Daha bir saat var maça.
Bu arada erken geldik abi ya.
Erken geldik aynen. Olsun, daha iyi.
İstikrarlı bir futbolcuyuz biz.
Biraz oturalım, dinlenelim, sonra tekrardan açacağım kamerayı. Görüşürüz şimdi. Arkadaşlar sahamıza geldik. Hakem yanımda.
Ananı
<laughs> Yeni mesleği hakemlik Umut abi. Futbolu bıraktıktan sonra.
Evet, ben geçen video dedim ya, emekli çoktan oldum. Artık yeni mesleğimi buldum baba.
Evet.
Ama bugün maçı katledeceğim. Halil Umut Meller gibi yumruk yiyeceğim sahada.
Abi bize bir şeyler yaparsın. <laughs> Bize bir şeyler yaparsın ha.
Yo.
Niye?
Asıl size inat oynayacağım oğlum ben.
Allah Allah.
Size sert oynayacaklar.
Bak abi ben atlayacağım.
Ben de böyle yapacağım bak. Hadi hadi.
Abi bak ben sağda gideceğim, vurulacağım, sen direkt çıkar, tamam mı abi?
Devam. Devam. Ben buna faul bak.
Kart yok değil mi?
Buna yapılan hiçbir şey faul çalmayacağım.
Ananı sikeyim, ışıklar gitti.
Ayıp ediyorsun. Oha ışıklar gitti.
Patladık.
Deprem oluyor lan. Baba bok sahnesini çek.
Arkadaşlar biraz ısınalım, sonra tekrardan video açacağım. Şimdilik görüşürüz. Kaleci ısınalım biraz ya.
Sakin sakin. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı kaç kaç? 3-1 değil mi? 3-1 bitmiş.
4-1.
4-1 bitmiş. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Bakalım hala gol atamadım ama gol atacağım. Hadi geçiyoruz.
Hadi lan.
Harika. Bir daha bir daha. Şut! Evet, sür biraz, sür. Harika be, bırak bitir. Güzel. Gitti, gitti, pes. Bırak sen de, bırak sen de. Bir daha, bir daha. Abi bir tık daha sakin ya.
Devam, devam, devam. Karşılıklı yaptınız, avantaja kaldı, önünüzde kaldı.
La kafa yiyeceğim, atamıyorum sabahtan beri ya. Son vuruşunu kaç golüm vardı? 5 var mıydı?
Senin.
Atamıyorum abi, vallahi zor. Ayağım tutuldu sanki. Herkesi geçiyorum, vuruş yok, son vuruş yok.
Ya ne yapayım ya?
Abi harbiden yoksun be.
Sorsana Musa var mı?
Diğerleri var da o yok.
Bak bak.
Musa bir inanmadı. Musa bir inanmadı. Dedi ki bu düdük çaldı.
Sen defans oynadın mı?
Can.
Bence belli değil yani.
Adam dedi ki bu düdük çaldı. Şaşırdık lan
Ya yalan söylüyor ya. Yoruma yazsınlar, faul mü değil mi şu? Sağdan kesiyor, soldan bitiriyor.
Hocam.
Maç çok sertleşmeye başladı.
Şurası sanki hala. Şurası mı? Şu an geçti. Tamam. Sakin yavaşça bırak. Çok yavaş gel. Yüklenme.
Topu ver Cengiz.
10'a 1, 10'a 1.
11'e 1 olması lazım galiba.
Maç iptal oldu beyler yazacak.
Bunlar bir tane baktı ya bize.
Bir tane attılar. O da şeyden Yasin abi yanlış pas verdi ama adam en iyisi.
Cengi oradan Abi dedi, ben de tekte oynayayım dedim.
Ya Cengiz gösterdi.
Orada patladık.
Ya abi ama iyi tedbir almışlar biliyor musun? Burak'ı var ya birebir oynatmasalar var ya şu an 20-0 falan.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben Burak'ın geldiğini söylemeyecektim normalde.
Kapatıyorlardı Burak'ı.
Ya.
Yo söylemeyecektim sürpriz olsun diye şey dediler. Ben siz ikinizi söylememiştim. Adam şey yazdı, o ikisini de yazar mısın? Duymak istiyoruz falan diyorlardı çünkü.
Vallahi.
Her şey o iki ismi de söyle bilmemiz lazım falan yoksa yapmayız diyorlardı. Herkesi bilmeleri lazım.
Ha, sürpriz mi yapıyordun sen?
Yani ben dedim ki hani herkesi söyledim, Umut'u da söyledim. Sizinkini söyledim. Son iki kişi sürpriz olsun dedim.
Bu arada var ya ilk oynamamıza...
Tamam, yine de sürpriz oldu.
Abi ilk oynamamıza rağmen harika oynadık bence vallahi.
Bence de.
Ama biraz daha ikiye yapılabilirdi. Değil mi?
Arkadaşlar maç bitti. Yani nasıl desem bilmiyorum ama çok kaçırdım maçta. 3 tane attım yine maç 11'e 1 bitti sanırım. Yani fark attık ama ben kendimi beğenmedim. Bence bu maç kötü.
Nereye kendini beğenmedin abi?
Ben maç kötüydüm.
Nereye kendini beğenmedin?
Ben maç çok kötü oynadım.
Kanka çok iyiydin. Çok iyiydin ama biraz şanssızlık yani.
Sadece Çok kaçırdım ya.
Biraz şanssızlık.
Çok kaçırdım ama yapacak bir şey yok.
Olur oğlum. Her futbolcu her maç iyi oynayamaz. Ronaldo'nun da kötü maçları var.
Ayaksızım tuttu ilk yarıda da ikinci yarı açıldım işte anca.
Hı.
Bir de takım yenildi ya.
Kanka biraz sert aldılar ama.
Aynen.
Yakın oynattılar biraz.
Evet. Bir de bana ne yapmışlardı? Maç öncesinde herhalde uyarmışlar birkaç defa. 2-3 tane tutuyordu yani, anlamadım.
Aynen.
Sağ taraf dolu, benim taraf, diğer taraf bomboş.
Bomboş. Ben hep oraya attım. Hep oraya attım. Bomboş.
Adamın hepsi benim tarafımda tutuyordu.
Evet.
Ona rağmen 3 tane sapladım yine her zamanki gibi arkadaşlar. Bu tarzda halı saha videosu için, daha fazla video için Abone olun, like atsınlar.
İyi top.
Kaç like gelsin? Bir bin gelsin ya.
1000 gelsin abi. 1000 gelsin.
1000 2000 civarı gelsin. Bu tarz daha fazla.
O çalımlara, o paslara rağmen 1000 gelmesi lazım.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.